Herkese merhaba. Yeditepe Üniversitesi kampüsünden canlı yayınla karşınızdayız. Kampüste tercih tanıtım günleri tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Kami Emirhan var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bu bölümle alakalı özellikle çok sık sosyal medyadan da sorular geliyordu ve sizlerle öğrencileri, aday öğrencileri buluşturmak istedik dijital ortamda. Özellikle tekstil ve moda tasarımı bölümünü tercih edecek öğrenciler açısından Yeditepe Üniversitesi'ni farklı kılan özellikler nelerdir?
Evet, şimdi aslında iyi dediniz. Sosyal medya hesaplarından herhalde yani doğrudan kurumsal iletişime de yazılıyordur ama bizim bölümün de sosyal medya hesapları var. Yani hepsinden var. YouTube, <laughs> Instagram. YouTube'da videolarımız da var. Tanıtım videosunu üniversitemizin kanalı da paylaştı, yanlış hatırlamıyorsam. O videoları bir kere izlemenizi tavsiye ediyorum. Uzun uzun videolar ama son derece tanıtıcı. Hem bizleri tanımış oluyorsunuz, hem ne yaptığımızı daha iyi anlamış oluyorsunuz. Diğer okullardan farkı bir kere ilk, yani Türkiye'de kurulan ilk vakıf üniversitelerinden biriyiz zaten ve de ilk Güzel Sanatlar Fakültelerinden biriyiz. 25 yıllık bir deneyimimiz var bu konuda. Artık oturmuş kurumsal bir yapımız var. Ve de sürekli kendini güncelleyen, güncel tutan, gerek teknolojik gelişmelere gerek sosyolojik gelişmelere karşı programını yenileyen bir akademik kadro var. Bir de en önemlisi, evet.
Peki tekstil bölümü ve moda tasarımı deyince hocam farkları tam olarak?
Evet, şimdi tekstil ve moda tasarımı işte bütün ilgili bölümlerin adı bu şekilde değiştirildi biliyorsunuz. Ama tabii hepsinin içeriği ne kadar birbiriyle benzer onu bilemiyorum. Bizimkinin içeriğinin önemi ve diğerlerinden farkı giysi, baskı ve dokuma tasarımı alanlarının üçünü de içinde barındırıyor olması. Çünkü bizim en başından beri inandığımız şey kumaşı bilmeyen, kumaşın yüzeyini süslemeyi bilmeyen birileri onları kullanamadan doğru giysiyi de tasarlayamaz. Dolayısıyla bu bir bütün olarak düşünüyoruz. Buna inandığımız için de bu derslerin hepsini de 3. sınıfın sonuna kadar veriyoruz ve 4. sınıfta da öğrenci kendini hangi alana yakın hissediyorsa bitirme projesini oradan alıp hazırlıyor.
Daha komple bir eğitim.
Hatta işte kombinasyonlar, birleştirmeler yapanlar olabiliyor. Güz sömestrinde desen tasarlayıp onun kumaşlarını üretip bahar sömestrinde o kumaşlarla giysi projesiyle devam eden ve bitiren öğrencilerimiz var. Kendi desen stüdyolarını açıp Türkiye'deki ilk desen tasarımı stüdyosunu kuran yine bizim mezunlarımızdan bir tanesidir mesela. Yani pek çok yerli firma, hepinizin bileceği, duyduğu meşhur firmalar hep yurt dışından desen ithal ederlerdi. Artık yani bir Türk tasarımcıya da güvenilebileceği, buradan da iyi işler çıkacağı vesaire. Yani işin o tekstil boyutu da var, dokuma alanında çalışan mezunumuz da var, giysi alanında çalışan da var, styling alanında var, fotoğraf, editoryal alanda çalışanlar da var.
İstihdam olanakları da oldukça geniş.
Yani evet, inanılmaz geniş. Yani sadece kendi markasını yaratıp kendi butiğini açıp ya da işte çeşitli cornerlarda yeri olan vesaire, uluslararası yurt dışı siparişlerle hareket eden tasarımcı mezunlarımız da var. Ha, gibi gibi. Yani herkes kendini nerede rahat hissediyor. Zaten biraz o stajlar bu işe yarıyor.
Evet.
Aslında çok önemli.
Aslında onunla ilgili de çok soru geldi hocam.
Evet.
Özellikle bölümün staj, yurt dışı Erasmus, exchange bağlantıları nelerdir? Bu konularda biraz da bilgi alabilirsek.
Evet. Şimdi stajlar da biz genelde önce bir karışmıyoruz. Hani öğrenciler kendileri ben şöyle şöyle bir yer buldum diye bize soruyorlar. Biz uygun bulursak tamam diyoruz. Bazıları da bulamıyor. O zaman biz yardımcı olabiliyoruz. Tabii ki sektörle olan bağlantılarımız mevcut bu anlamda.
Ki Yeditepe Üniversitesi'nin Üniversite Sanayi İşbirliği'nin de burada altını, değil mi, çizmek gerekir.
Tabii ki yani bu zaten olmazsa olmaz bir şey. Yani aksi takdirde tespit edemezsiniz ve ilerleyemezsiniz, güncelleyemezsiniz kendinizi. Stajlar dediğim gibi evet o anlamda var. Yurt dışı olanakları şöyle, şu anda Almanya'da bir okulla bir anlaşmamız var. Bu pandemi dolayısıyla İtalya'daki okullarla anlaşmamızı güncelleyemedik. Ama şimdi yavaş yavaş biraz her şey düzene girmeye başladıkça tekrar o şeylere gireceğiz. Burada öğrencinin de katkısı oluyor. Mesela yurt dışında şöyle şöyle bir okul buldum ben diyor. Tamam diyoruz, yazışıyor, öğrenci portfolyosunu gönderiyor. Eğer karşı taraftan da olumlu bir cevap geldiğinde o anlaşma süreci çok hızlanmış oluyor. Bu Erasmus için dediğim. Exchange ise zaten üniversitemizin inanılmaz kapsamlı bir exchange anlaşma listesi var. Yani Japonya'dan Amerika'ya, Arjantin'e kadar. Orada bir sıkıntı yok. Bir de Free Mover diye bir şey var. Bunu pek insan bilmiyor aslında. Free Mover olarak Norveç'e giden bir öğrencimiz oldu mesela ve 2 sömestr kaldı. Orada tamamen okulun karşı taraf, çünkü Norveç AB üyesi değil, biz de değiliz. Biz sanıyorduk ki Norveç AB üyesi, o yüzden biz sizinle bir anlaşma yapalım falan. İşte dediler ki yapamayız. Çünkü ne siz ne de biz. Peki ne yapabiliriz o zaman? Bu durumda işte yazıştık. Böyle bir şey vardı. International Office de bize yardımcı oldu. Tamamen kendi şeyiyle, bir gittiği okul bir devlet okuluydu. Oranın parası neyse onu kendisi kabul ediyor karşılamayı öğrenci. Burada kaydını donduruyor, oraya gidiyor. Tabii kabul edilirse portfolyosu, yine portfolyoyla başvuruyor.
Oradaki şeyini tabii Erasmus'taki gibi bir hibe vesaire yok. Tamamen maddi imkanları kendisine ait orada.
Ama kendini geliştiren bir özellik.
Evet ama yani demek istediğim böyle ihtimaller de var.
Evet.
Yapabilenler olabiliyor. Öyle giden ve çok keyifle orada çalışan bir öğrencimiz de olmuştu.
Hocam özellikle özel yetenek sınavına tabi olan bir bölüm olduğu için özel yetenek sınavı sürecinde öğrenci adaylarını neler bekliyor? Nasıl bir süreç ile öğrenci alımı yapıyorsunuz?
Evet, şimdi bu TYT'de ilk aşamada barajı geçmiş olmak yeterli. Yetenek sınavınıza başvurmak için. Bunun için bir şartname var web sitemizde. Onu mutlaka iyi okusunlar derim adaylar. Ve de online başvurularını oradan yapıyorlar. Yetenek sınavı sürecimiz pandemi dolayısıyla bir aşama kısaltılmış durumda. Normal şartlar altında 3 aşamalı oluyordu. Bir fakültenin yaptığı genel çizim sınavı, akabinde bölümlerin yaptığı bir çizim sınavı, sonra da portfolyo ve sözlü değerlendirme. Bölüm olarak bir çizim sınavı yapmıyoruz bu sene. Geçen sene de öyle yaptık. Sadece fakültenin genel çizim sınavı ve ardından bizim portfolyo ve sözlü değerlendirmemiz olacak. 23 Ağustos, 23-27 Ağustos arası dedi yanlış hatırlamıyorsam. Ama lütfen bir bakın yani tarihlere.
Mutlaka zaten web sitesinde de onlar duyurulmuş olacak.
Pazartesiler, pazarlar karışmasın. Evet, evet.
Bir anlamda da hocam tekstil ve moda tasarımı Türkiye'de çok gelişmiş sektörler olduğu için ve son dönemde de pandemide dijital hayat hayatımıza fazlasıyla girdi. Buradan çok fazla girişimci ruhuyla markalarını, kendi markalarını e-ticaret kanalları üzerinden kendi dükkanlarını ya da kendi markalarını bir şekilde pazarlayan öğrencilerimiz de girişimcilerimiz de çıktı mı?
Yani öyle bir şey aslında mezunlarımızdan oldu diyebilirim. İşte mesela bizden mezun yine ve bir yazılım firmasında çalışan bir mezunumuz var. Ama tekstil tasarımı ve tekstil baskıcılığıyla alakalı bir yazılımlar üreten bir firma bu. İngiltere menşeli ve İngiltere'de yaşıyor. Oradayken kendi tişört tasarım markasını kurmuştu zaten. Ama tabii bu pandemi dolayısıyla tabii ki e-ticaretteki yaşanan patlamadan o da tabii ki gayet memnun kaldı. <laughs> Evet, yararlandı diyelim.
Yararlandı. Evet.
Ama hani yani bir dakika pandemi var ben oturayım bir e-ticaret kurayım falan düşünen oldu mu onları <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Hani
Ama öğrencileriniz de sürekli okul sonrasında da iletişiminizin devam etmesi tabii ki çok önemli Yeditepe Üniversitesi'nde önem verilen konulardan bir tanesi.
evet, evet, evet.
Son olarak hocam, gelecekteki öğrencileriniz de şu anda sizin yayınlarınızı izliyorlar ve belki tekstil ve moda tasarımını yazmayı düşünen öğrenciler var. Son olarak neler demek istersiniz?
Son olarak derim ki yani eğer imkanınız varsa bir kere bir gelip bizle konuşun. Tam olarak ne yapmak istediğinizi anlatın. Ya da bunun tam olarak ne olduğunu biz anlatmaya çalışalım size. Birebir konuşmak gibisi hiçbir zaman yok. İmkanınız varsa, kente gelebiliyorsanız, kampüse gelebiliyorsanız, yoksa da online tanıtımlarımız da var. O da olmuyorsa e-maillerimiz var. O da olmuyorsa sosyal medyalarımız var. Yani bizimle bir şekilde iletişim kurun ve merak ettiğiniz her şeyi sorun. Çünkü bir şeye bilmeden girmemek lazım. Çünkü hangi meslek olursa olsun çok severek yapmanız gerekiyor.
Çok doğru.
Aksi takdirde yani keyif almazsanız o yürümez. Zaten keyif alanlar bu alanda ilerleyip bir yere gelebiliyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok faydalı bir yayın oldu aday öğrenciler açısından da. Bütün aday öğrencileri de kampüsteki fiziksel tanıtımlara ya da online tanıtımlara bekliyoruz.